Hepinize selam arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayız. Ben Phoenix. Bugün sizlerle bot pre yapacağız. Yanımda Mami var. Tekrardan bir önceki videoyu büyük ihtimalle atmamışımdır. Onu stok yaptım. Daha sonrasında atacağım. O da güzel bir oyun oldu. Kaybettik ama eğlenceliydi. Biz de dedik bir bot pre yapalım. Geçen elki takımımız biraz kötüydü. Çok iyi. Yetiştim. Tamamdır. Tamamdır. Ben Nautilus çekecek diye çok arkaya kaçtım ama. Sen çok iyi çektin. Adam AFK kaldı galiba ya. Çünkü hiç kıpırdamadı çektikten sonra. Evet, çok iyi. Hadi ya. Bir dakika, içeride sesler geliyor. Ben kapıyı kapatayım hemen. Kapıyı kapatıp geliyorum. Devam ediyoruz. Tamamdır. Zorlayalım mı, dönelim mi? Zorlayalım diyorsun ha. Tamam. Bu eş bizi çok yoracak. Gel gel gel.
Buraya doğru yaklaştırıyorsun.
Nereye?
Ne tarafına doğru.
Tamam.
Orman çok iyi de.
İnşallah gelir. Yaptım. Bu hareketi yaptım. Pink var. Pink'ten alamadım. Yo, ölmem zaten. Niye bastım ki şifaya?
Biraz sonra.
Çok teşekkürler kanka. Çok düşüncelisin. Çok naziksin.
Heyecan.
İşte Mami de öyle. Kendinden çok beni düşünüyor. Hemen dönelim. Altınlarımızı harcayalım. Peki şöyle bir şey yapsak. Bunu alsak, bunu alsak. Bir de kritik alsak. Tamamdır. Devam ediyoruz. Ha bu arada elim ara sıra telefonun mikrofonun üstünü kapatıyor. Sesim falan kesilebiliyor. Sizlerden o yüzden özür dilerim. O sorunu açtım. Yeni bir kılıf aldım.
Ben saldırma yapayım mı?
Olur.
Rakip katledildi.
Tamam. Yeni bir kılıf aldım işte. O şekilde elimi uzak tutabiliyorum. Çok iyisin ama yetiştim ha. Tamam. Biraz da. Sıkıntı yok. Önüne geçme ya. Veigar. Veigar bir şeyle kavga ediyor. Çok basit bir kill kaçırdık ya. Çok kötü oldu. Neyse base'e döndü. Altın kaybedecek en azından. Öyle düşünüyorum ben. Gel kanka böyle.
Rakip katledildi.
Niye hep bunlar bu kadar canla kaçıyorlar ya? Bırak ölme.
Seriye bağladın.
Flash mı attı sen? Ha. Çık çık. Çık çık çık. Kolun yetişmiyor. Çekmiyor çekmiyor kardeşim. Bunun ormancısı mı gelecek? Çok değişik oynuyor.
Olabilir. Biraz dikkat.
Ha, geldi de. Kaçtım ben. Telefon çok ısındı. Geldim.
Rakip katledildi. Rakip katledildi.
Bırak.
Aman vermiyorsun.
Tamamdır. Hata, hata üstüne hata yapıyorlar. Hatalı oynuyorlar. Bugün biraz modumuz düşük aslında. Yükseltmemiz lazım. Mami günün nasıl geçti anlat. Onu boş ver Eyşe. Eyşe Eyşe. Aldım ben.
Durdurulamıyorsun.
Tamamdır. Onu da çeksem var ya.
Geliyorum.
Kule altı mı yapalım? Yapalım.
Ezip geçiyorsun.
Tamamdır. Çok iyi oldu ya.
Takımın vadinin alametini katletti.
Aynen. Geliyorum. Atıyorum sıçramayı hiç. Şey yapmıyorum. Veigar geldi.
Kendini aştın.
Abi Veigar kesti.
Alt kule saldırı altında.
Tutarsan alırım. Hayır ya.
Son nefesini verdin.
Kanka.
Buraya kadar.
Bir tutuştura gittin ya.
Rakip ikiledi. Takımından biri katledildi.
Hafif can çalman olsa telafi eder diyeceğim ama.
Var hafif de. Etkilemiyor.
Demişim. Ben bakamıyorum.
Aynen.
Kötü olan adama 1100 lira vermen ama.
Hı hı.
Biri katledildi.
Devam ediyoruz, geldim. Aşağı koridorlar nasıl acaba?
İlk kule yerle bir oldu.
Bakalım senden iyi Yone oynuyor mu? Geldim.
Orta kule saldırı altında.
O bu adam salmış.
Bir rakibi katlettin.
Ama bu adam oyunu salmış.
Rakip katledildi.
Kili de salmıyor.
Orta kule saldırı altında. Takımından biri katledildi.
Tüh. Tamam. İki tane vurayım mı? Abi çok vurmak istiyorum ben bu adama. Bırak. Ölmez ki. Öldü.
Bir rakibi katlettin.
Gel kanka.
Rakip seriye bağladı.
Aldık kuleyi. İlk kulede mi?
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Değilmiş.
Adamı aslında ejderi götürmüş.
Olur. Ama önce buna girelim. Yalnız düşmemizi bekliyor.
Geliyorum. Geliyorum. Seriye bağladın.
Çık. Hemen çık. Totemleyelim. Ne yapıyor lan bu?
Rakip katledildi. Buraya kadar.
Al. Doç mekanik kardeşim. Hop evine.
Geliyorum.
Ben gelemiyorum.
Geliyorum.
Geleyim mi?
Seriye bağladı.
Geldim. Tek canım var.
Yenilmedi.
Oo.
Buraya kadar. Rakip katledildi.
E'ye bastım da yetişmedi ya.
Rakip ikiledi. Takımından biri katledildi.
Ben şunu alayım ya acilen.
Aman vermiyor. Ejder'e saldır.
Kanka elinle mikrofonu kapatıyorsun. Elini kaldır da. Duymuyoruz. Mami.
Var ejder, alır, ejder alırlar herhalde.
Aynen. Alırlar alırlar. Yetişiriz biz de zaten.
Darius orada ilk sana mı vurmaya başladı çünkü sen sana
İlk bana ultiyi attı. 5 stack yaptı ultiyi atınca ben ölünce.
Takımın ejderi katletti.
Sonra temizledi işte. E'ye yetişemedim. E'ye yetişseydim o bana daha gelemezdi.
Orta kule saldırı altında.
Kanka. Veigar. Veigar. Ne yapıyorsun kardeşim?
Bir rakibi katlettin.
Bırak kanka.
Rakip katledildi. Rakip katledildi. Takımından biri katledildi.
Kanka burada biri var.
Geliyorum. Ayşe.
Rakip katledildi.
Çok iyisin. Helal.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Devam.
Dedim
Kha'Zix gelir de. Kuleyi biraz incitmiş olabilirim ben. O gelen Nautilus geldi ama Veigar geldi. İlk Veigar.
Takımından biri katledildi.
Veigar dua et, ultim yok ama birazdan geliyor sen.
Vadinin alameti katledildi.
Sen bekle Veigar.
Veigar ultisini attı herhalde ama
Yok, benim ultim geliyor birazdan.
Veigar sana ulti atmasın diye dedim.
Ha. Bu arada Ayşe geldi. Kha'Zix geldi. Ben kaçar. Hadi evinize. Bu arada ben bunu doşta doşta keserim ha. Bu adam arkama geçecek.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Ve geçti de.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Hop, yer miyim oğlum ben?
Bir rakibi katlettin.
<laughs> Benimle oyun oynuyor iş. Yer miyim oğlum ben öyle? Biliyordum zaten orada olduğunu. Harbiden sattılar. Ne yapalım? Çıkalım hadi. Aa, Veigar geldi. Gel aşkım gel. Gel. En sevdiğim.
Seriye bağladı.
En sevmediğim de bu, biliyor musun? Yani şu. Bu. Adı da boşluk.
Rakip katledildi.
Kanka senden iyi yöne oynamıyor şimdi, onu söyleyeyim. Kha'Zix geldi. Onu da çekeydi. Aa, çekmişsin.
Seriye bağladı.
Görünmezken görün. Adam bir de görünmez kesiyorsun oğlum.
Katledildi.
İşte.
Yapma böyle şeyler, yakıyorsun bizi. Böyle şeylere alışık değilim ben.
Yerle bir oldu. Aman vermiyor.
Abi Veigar neyin kafasını yaşıyor? Ölüp gidecek zaten.
Rakip katledildi.
Gölge gibi. Yeni mi gelmiş bu özellik?
Takımından biri katledildi.
Teşekkür ederim. GG, güzel bir oyundu.
Buradaki sen aldın.
<laughs>
Çalmış olabilirim tabii ama.
Sana bal şeker olsun cansın. Hemen bir oyun sonu tablomuza bakalım, skorlarımıza bakalım. Güzel bir video oldu, güzel bir oyundu. Bu arada teşekkür ederim bana eşlik ettiğin için Mami.
Ne demek her zaman.
Bundan sonra eğer müsait olursan daha sık sık birlikte video atarız. Mami ile sürekli videolarımız gelecek bu arada arkadaşlar.
İnşallah.
Onun dışında istediğiniz böyle beraber oynamamız gereken hero'lar varsa, yapmamızı istediğiniz challenge'lar varsa yorumlarda belirtin. Skor tablomuza bakalım. En çok hasarı ben vurmuşum 24.000'le. Karşı taraftan Veigar vurmuş. Skor tablosu böyle. Hepinize izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.